Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, uzun süredir Transfer TV Plus kanalında sizlerle birlikte olamıyorduk. Ama bugünden itibaren düzenli olarak Fenerbahçe ile ilgili transfer iddialarını, Fenerbahçe'de olup biten her şeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerden ricam kanalıma, Transfer TV Plus kanalına ilgi göstermeniz, çektiğim videolara like yani beğenide bulunmanız, onun dışında da bütün Fenerbahçelileri Transfer TV Plus kanalına abone olmaya davet ediyorum. Çünkü Türkiye'de transferle ilgili haberlerde benim kadar geniş haber havuzuna sahip başka bir gazeteci yok ve şimdiden Ocak ayı için transfer çalışmalarına kulüplerimiz başladı. Özellikle Fenerbahçe'de yoğun bir transfer mesaisi var. Niye diyeceksiniz? Çünkü şu anda ligde lider konumda ve bu sene şampiyonluğa olmazsa olmaz gözüyle bakıyor Fenerbahçe. İddialı bir kadro kuruldu ama Fenerbahçe bu kadroyu Ocak ayında daha da kaliteli hale getirmek istiyor ve bu konuda da lige verilen arada milli maçlar haftasında teknik direktörler, scout ekipleri, Fenerbahçe'nin scout ekipleri ve Pereira önemli maçlar izledi. Listedeki oyuncularla ilgili notlar tuttu. Ne gibi gelişmeler oldu? Fenerbahçe'nin Ocak ayı için izlediği oyuncular kimler? Bununla ilgili bilgileri sizinle paylaşacağım şimdi. Önümde önemli notlar var sevgili Fenerbahçeliler. Evet, Fenerbahçe'nin scoutları Bolivya maçında Caicedo'yu izledi. Caicedo kim? Ekvator'un motoru deniyor bu oyuncuya. Şimdi detayları sizinle paylaşayım. Fenerbahçe'nin scout ekibindeki önemli etkin spor adamları Ekvator'un Bolivya'yı 3-0 yendiği maçı izliyorlar. Biliyorsunuz bu maçta Valencia'da 2 gol atmıştı ENNER VALENCİA. As Gazetesi'nin Güney Amerika edisyonunun iddiasına göre de Fenerbahçe'nin yerel, yani Fenerbahçe'nin Türk scoutları CONMEBOL'da oynanan Dünya Kupası grup eleme maçlarını yakın takibe aldı. Bu maçlardan birisi de Enner Valencia'nın 2 gol atarak yıldızlaştığı Bolivya maçı oldu. Fenerbahçe scoutları bu maçta hem Valencia'nın istatistiklerini tuttu hem de Ekvator'un 19 yaşındaki yıldız adayı Moises Caicedo'yu takibe aldı. Sezon başında Brighton'dan transfer olan ancak daha sonra Beerschot'a kiralanan genç yıldız adayına Fenerbahçe'nin sezon başında teklif yaptığı ancak Premier Lig ekibi 5 milyon euroluk teklifinin Türk kulübüne geri adım attırdığı belirtilmiş haberde.
As Gazetesi'nin Güney Amerika versiyonunda böyle bir haber yer alıyor. Bu arada haberde de Caicedo için Ekvador'un motoru yorumu yapılmış. Valencia'nın attığı gollerde sahanın yıldızı olmasına rağmen genç yıldızın parladığından bahsedilmiş ve Fenerbahçe'nin scoutları bu oyuncuyu yakın takibe aldığı ve transfer listesine eklediği söyleniyor. Oyuncu 19 yaşında Moises Caicedo. Evet, bunu sizinle paylaşayım. Bir de tabii ki Fenerbahçe'de Pereira'nın izlediği bir oyuncudan bahsedeceğim. Ve Pereira Pelkas'ın performansı için Yunanistan maçlarını da izledi. Orada da beğendiği bir isim var. Aynı zamanda Pazar günü Trabzonspor derbisi var Fenerbahçe'nin. Yunanistan milli takımında oynayan Bakasetas ve Siopis'le ilgili de notlar tutuyor tabii, milli takımda neler yapıyor diye. Haberin detaylarını da paylaşayım sizinle. Vitor Pereira hem Pelkas'ı izlemek hem de Bakasetas ve Siopis'in form durumlarını yakından takip etmek için Yunanistan'ın İsveç'e konuk olduğu maçı izlemiş. Bu maçta Pereira'nın izlemek için kafasındaki isimlerden biri de İsveç'in Championship takımlarından Coventry'de forma giyen forveti Gyökeres. Evet, Gyökeres'ti diyor. Macar pasaportlu olan genç oyuncu ancak maçın 87. dakikasında Kuyunos'un yerine oyuna girmiş. Ancak Pereira yenilmesine rağmen Yunan takımının sağ kanat oyuncusu Androustos'u çok beğenmiş. 24 yaşındaki oyuncu İstanbul'da da Olympiakos formasıyla başarılı bir futbol ortaya koymuştu. Evet, hatırlıyorum. Pereira bu oyuncuyu, sağ kanat oyuncusu Androustos'u çok beğenmiş. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalında bundan sonra Fenerbahçe'de olup biten her şeyi sizinle paylaşacağım. Transfer gelişmelerini de gün gün sizinle paylaşıp bilgilendireceğim. Sizin yapmanız gereken Transfer TV Plus kanalına abone olmak, çektiğim videoları beğenmek, yani like atmak, eleştiri, görüş ve önerilerinizi de tabii ki bekliyorum. Fenerbahçe'de Enner Valencia'nın durumu çok merak ediliyor ve Trabzonspor derbisinden önce 27 saat önce Türkiye'de olacak Enner Valencia. Biliyorsunuz bundan önceki milli maç arasında da milli takım kampından apar topar gelip Sivasspor maçında oynamıştı. Ben Trabzonspor maçında da oynayacağını düşünüyorum. Bu konuda Fenerbahçelilerin sıkıntısı olmasın. Bu arada Enner Valencia milli maçlarda 3 gol daha atarak Ekvator tarihinin milli takım formasıyla en çok gol atan oyuncusu oldu. Yanılmıyorsam 34 gole ulaştı. Oyuncu çok formda.
Ve Trabzonspor maçında Vitor Pereira'nın Enner Valencia'yı oynatacağını düşünüyorum. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Türkiye'deki tüm Fenerbahçeliler, dünya üzerindeki tüm gurbetçi Fenerbahçelilere selam ve sevgilerimi iletiyorum. Transfer TV Plus kanalına abone olmaya davet ediyorum. Dediğim gibi bundan sonra gün gün Fenerbahçe ile ilgili transfer haberlerini sizlerle paylaşacağım. Sizlerin yapması gereken tek şey Transfer TV Plus kanalına abone olmak, bu kadar. Abonelik bedava ve başucu kanalınız Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın sevgili Fenerbahçeliler.